Herkese merhaba Coinage TV ekranlarına ve Cyberpunk 2077'ye hoş geldiniz. Huzurlarınızda Cyberpunk 2077. Başlamadan önce herkese keyifli seyirler diliyorum. Bir CD Projekt.
Good morning, Night City! Yesterday's body count lottery rounded out to a solid and sturdy 30.
Günaydın Night City. Dünün ölü piyangosunun sonucu en temizinden 30 çıktı.
10 out of Haywood, thanks to unabated gang wars.
10 tanesi Hollywood'dan, ardı arkası kesilmeyen çatı savaşları.
One officer down, so I guess you're all screwed, 'cause the NCPD will not let that go.
Ölenlerden birisi polis, o yüzden hepiniz sapı oturdunuz. Çünkü NSPD bunun acısını çıkarır.
Got another blackout in Santo Domingo.
Santo Domingo'da bir kesinti daha yaşandı.
Netrunners are at it again, poking holes in the power grid.
Ağgezerler yine iş başında, şebekeleri delik deşik ediyorlar.
While over in Westbrook, trauma teams scraping cyberpsycho victims off the pavement.
Westbrook'ta ise travma ekibi bir sibersin kurbanlarını asfalttan kazımakla meşgul.
And in Pacifica, well, Pacifica is still Pacifica.
Pacifica ise... Ne diyeyim, Pacifica hala aynı Pacifica.
This has been your man, Stan.
Dostunuz Stan'den bu kadar.
Join me for another day in our City of Dreams.
Düşler şehrindeki yeni bir günde görüşmek üzere. Sızıyor. Sızıyoruz. Evet. Ödüllerim dersek ben ödülleri aldım arkadaşlar. Şöyle ödüllerimiz varmış. Bir internet sitesine giriyorsunuz. QR kodu okuttuktan sonra bu şekilde bu gördüğünüz ödüllere sahip olabilirsiniz sizler de. Ek içeriklere gelirsek, yani V'nin görünüşünü değiştir. Şu şekilde ek içerikler demiş. Hepsi yüklenmiş. Ayarlarımıza gelirsek, ayarlarımız bu şekilde. Oynanışa gelirsek nişan yardımını kapattık. Grafiklerde bütün her şeyi açtık. Performans ve HDR modu da açık. Ses İngilizce, altyazılarımız Türkçe ve arayüzümüz Türkçe. Johnny Silverhand'ın görünüşü varsayılan olarak ayarladım. Arayüzümüz ise bu şekilde. Tamamdır. Hazırsak yeni oyun. Zorluk seviyesini seç. Kolay. Rahatça oynayıp hikayenin tadını çıkarmak isteyen oyuncular için ideal seçim. Çatışmalar zorlamaz. Normal. Düşmanlar V'yi alt etmek için her türlü aleti ellerinin altında bulundursa da yalnızca yüksek seviyeli düşmanlar zorlar.
Çatışmalar bir hayli zorlu geçer. Hayatta kalmak için kazanımlardan, siber donanımlardan, çatışma araçlarından ve sarf malzemelerinden yararlanman gerekir. Çok zor. Zorlanmaya hazır ol. V'nin Night City sokaklarında bir yerlere gelebilmesini sağlamak için karakter gelişimini dikkatlice yapmalı, eşyaları, oyun mekaniklerini ve çevreni akıllıca kullanmalısın. Tamam, biz normal iyidir. Normalden başlayalım. Şöyle, V'nin hayat yolunu seç. Oyundaki bazı etkinlikler ve diyalog seçenekleri buradaki seçimine göre değişiklik gösterecektir. Göçebe, göçebeye bir bakalım. Badlands'te tozu dumana katmış, hurdalıkları yağmalamış, sayısız benzin deposunu basmışsın. Yollarda hayat hiç bu kadar kolay olmamış. Tabii ki bu hayata göçebe olarak başlamanın öyle her Night City sakininde bulunmayan ve paranın satın alamayacağı meziyetlere sahip olmak gibi bir yanı da var. Dürüstlük, sağlam bir karakter ve özgür bir ruh. Bu etkileyici. Sokak çocuğu. Sokakları anlamak hiç yaşamak lazım. Sokakları anlamak için yaşamak lazım derler. Çeteler, iş bitiriciler, yavrular, torbacılar seni besleyip büyütmüş. Ailen olmuş. Buralarda orman kanunları yürür. Büyük balık küçük balığı yer, gider. Bu şehrin kanunlarını yıkıp geçmekse senin elinde. Sokak çocuğu. Evet. Sokak çocuğu. Şirketçi. Çok az kişi bedel olarak canını ödemeden şirketlerin pençelerinden kurtulabilir. Ancak bu hayattan ruhu yara almadan kaçabilenler daha da azdır. Sense feleğin çemberinden geçmişsin bile. Kuralları bizzat sen koymuşsun. Sırları kendi çıkarların için adeta sömürmüş ve bilgileri silah olarak kullanmaktan da asla geri durmamışsın. Adil yarış diye bir şey yok bu dünyada. Ya kazanan vardır ya da kaybeden. Güzel. Ama ben şöyle bir daha bir bakayım. Sokak çocuğu olarak başlamak istiyorum. Bu daha şey geldi. Daha yakın. V'nin vücut tipini seç. V'nin görünüşü diğer karakterlerin davranışlarını etkileyebilir. Tamam. V için görünüş seçelim. Bayan olmayacağız. Erkek olacağım. Şöyle.
I'm V.
I'm V.
Tamam. Yüz dövmesine karar veremedim ya. Daha böyle uçuk bir şey mi yapsam? Karakteri uçuk bir şey yapacağım ya. Sene olmuş zaten 2077. Uçuk bir şey yapmak istiyorum da. Heh, bu nasıl? Tamam. Genital bölge. Onu. <laughs> Orada bunlar ne? Ay ananı. <laughs> Hay Allah'ım ya. Evet, vücut. Ver. Buna da ver.
Harekete vermeyeceğim. Vücuda vereyim. Vücuda mı? Seri kanlına mı? Evet. Kimliğimizi oluşturduk. Şimdi onaylayalım. Ama şimdi değil. Burası bölüm sonu yapalım. Bir sonraki bölümde buradan devam edelim.